Sayın Bakan, çok çok teşekkür ediyorum. Galiba 5 yıldır da size en çok yoran benim. Biraz daha yoracağım ama <laughs> sizi rica edeceğim. Yüreğinize sağlık tabii, bu bir yol. Ama tabii marifet iltifata tabidir derler. Biz de o yüzden bugün hem sponsorlarımız hem kıymetli konuklarımız içerisinde plaketler dizayn ettik. Sizden rica edeceğiz. Tabii geçen seneden de hatırlıyoruz değil mi? Pandemi koşullarına uygun olarak. Efendim ben şimdi sırayla önce sponsorlarımızdan başlayacağım Sayın Bakanım, müsaade ederseniz. İlk olarak efendim DEKX International CEO'su Sayın Iva Ivanov'u rica edeceğim. Plaketlerini almak üzere. Sayın Bakanım buyurun. Bu arada plaketlerini alan kıymetli dostlarımız eğer sahnede kalırlarsa öyle toplu bir aile fotoğrafı da alma imkanımız olacaktır. Pandemi koşullarında plaket törenleri böyle oluyor efendim. Masaya koyuyoruz, temas yok, temsili bir alım. Bu da geçen seneki hibrit zirveden herkes çok alışık zaten. Harika. Bu da bence yılın fotoğrafı oldu. Müthişsiniz. <laughs> Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Uğurlamıyoruz, bekliyoruz ve hemen plaketlerini almak üzere efendim Türk Telekom adına Genel Müdür Yardımcısı Sayın Uğur Nabi Yalçın'ı rica edeceğim kürsüye. Buyurun efendim. Biz teşekkür ediyoruz. Uğur Bey'in de plaketini alalım arkadaşlar. Plaketimiz geliyor değil mi arkadaşlar? Türk Telekom plaketi. Oluyor. Bazen öyle trak olabilir biliyorsunuz. Şey yapmayın. <laughs> Buyurun efendim. Ve yine kıymetli bir sponsorumuz, ben arkadan anons edeyim fotoğraflar çekilirken, Trend Mikro adına da Sayın Gökhan Çörekçi'yi rica edeceğim plaketlerini almak üzere. Teşekkür ederim. Ayrılmazsak üstadım burada toplu bir aile fotoğrafı da alacağız. Sayın Gökhan Çörekçi'yi rica edeceğim Trend Mikro'dan. <laughs> Tamam. <laughs> O zaman alalım. Hemen sıraya devam edelim. ULAK Genel Müdürü Sayın Zafer Orhan'ı rica ediyorum efendim plaketlerini almak üzere. Sayın Bakanım sonra akşam çok yordular beni demiyorsunuz değil mi? Var olun. <laughs> Efendim fotoğraf çekilirken hemen bir sonraki kıymetli ismi rica ediyorum. NETAŞ Genel Müdürü Sayın Ali Emir Eren'i rica edeceğim sahneye. Evet, Sayın Eren de bizlerle birlikte. Plaketimizi <laughs> aldık mı? Siz buyurun. Tamam, sıkıntı yok. O telafi edilir sonra. Musa Bey'i hemen gördüm, not bile aldı. Hemen telafi edecektir onu. Efendim fotoğraf çekilirken TürkSat Genel Müdürümüz Sayın Hasan Hüseyin Ertürk'ü da rica ediyorum plaketlerini almak üzere. Efendim sizi de böyle rica edeceğim. Biraz bekleteceğiz. Ve efendim bugün açılışta kıymetli değerlendirmeleriyle bize bilgi aktaran çok kıymetli isimlere de plaketlerimiz olacak. Sayın Iva Ivanov'u tekrar rica edeceğim. Açılış konuşmalarındaki değerli bilgileriyle ilgili. <laughs> Yani bu müthişti zaten. Müthiş bir sunumdu. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olunuz. Teşekkür ediyorum. Ve ev sahibimiz, Türkiye'nin hep gözlerinin orada olduğu kurum. Efendim Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı Sayın Ömer Abdullah Karagözoğlu'nun da konuşmaların adına teşekkür plaketimizi verelim. Musa Bey, siz konuştunuz ama size vermiyoruz. Size vermiyoruz Musa Bey. <laughs> Çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bekletiyorum ama kusura bakmayın, böyle çok güzel bir fotoğraf olacak. Aile fotoğrafı olacak. Sayın Başkanım, sizi de rica edebilir miyim buraya? Böyle toplu bir fotoğraf çekeceğiz. Çok da güzel olacak. Ve aslında hep dile getirildi. Türkiye'de bilişim deyince çok kıymetli bir sivil toplum kuruluşumuz var ve 50. yılı. Efendim, bir alkışlayabilir miyiz? Türkiye Bilişim Derneği Başkanı 50. yıl kapsamında Sayın Rahmi Aktepe'yi sahneye rica edeceğim. e-Safe adına, e-Safe organizasyonları adına plaketlerini Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcımız Sayın Doktor Ömer Fatih Sayan takdim edecekler.
Rahmi Başkanım, yalnız bir kısa bir nokta var. 50 yıla tek plaket sığmaz dediler. Bir de BMD adına Musa Savaş'ı rica edeceğim. İkinci bir plaketi de evet, büyük bir alkış verelim. Önemli kurumlarımızdan, Türkiye'de çok emek vermiş derneklerimizden biri. Çok çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Ve süreçte bizi Rahmi Beyciğim, Başkanım siz de böyle rica edeyim. Süreçte çok emekleri olan Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan'a da plaketlerini vermek üzere e-Safe kurucusu ve zirve başkanı Musa Savaş. Evet, fotoğraf çekimimizden sonra ben biraz daha kenara çekileyim. Ve büyük aile, aslında bu ailenin bir yolculuğu. Ben bütün aileyi böyle ortaya rica edeceğim plaketleriyle birlikte. Buyurun Sayın Başkanım. Masayı halledebilirsek arkadaşlar şöyle büyük aile fotoğrafımız olsun. e-Safe organizasyonlarının önemli katkılarda bulunan isimleri, firmaları, firma temsilcileri, kıymetli kamu idarecilerimiz, bakanlık idarecilerimiz. Efendim gördüğünüz gibi aslında bu fotoğraf bir alkış hak ediyor sanki. Değil mi? Şöyle büyük bir alkış verelim. Çünkü bu fotoğraf aynı zamanda bugün itibariyle Türkiye'nin siber güvenlik yeni yol haritası 2.0'ında büyük emekçi kadrolarından biri. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, maskesiz de daha şık olabilir. Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Zahmetler verdik, var olunuz, sağ olunuz. Efendim hem kıymetli konuşmaları hem katkıları için hem Sayın Bakanımıza hem Sayın BTK Başkanımıza hem de tüm sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz.